Nedense sınav aşırı büyütüldüğü için sadece sınava bir kere girince istenmeyen sonuçlar geldiğinde başarısızmış ve hayatın sonuymuş gibi algılanıyor. Bu çok korkunç bir hata. Peki doğrusu ne? Başarısız bir sınav bizim neyi yanlış yaptığımızı, bundan sonra neyi doğru yapmamız gerektiğini gösteren çok önemli bir ölçüttür. Yani sen bilgisayar oyunu oynarken, öğrenciler için söylüyorum, oyun oynarken bir oyunda eğer bir şekilde karşı tarafı yok edemiyorsa ne yaparsın? Başka bir yöntem denersin. Hiçbir zaman kimse oyunu bırakmaz. Sınav tam böyledir. Sınava girdiğinizde eğer yaptığınız şey doğru değilse istediğiniz sonucu alamazsınız. Aslında bazen istenmeyen sonuçlar öğrencilerin hayatında çok daha güzel noktalara ulaştırabilir. Mesela bu yıl herhangi bir kimya bölümünü kazanmak yerine gelecek yıl tıp fakültesini kazanabilir birisi. Ne yaparak? Kimya bölümünü kazanırken istenmediği bir bölümü kazandığı için nerede yanlış yaptığını düşünür ve der ki ben buralarda hata yaptım, evet yanlış yaptım der. Sonra da daha iyi bir planla, programla bunu çözmeye başlar. Bir öğrencinin kendine yapabileceği en büyük kötülük, sınavın sonucu istenmediği, yani istenmeyen bir sonuç aldığında tamam bitti artık, benim için her şey bitti artık, sınav yok, üniversite yok, her şeyi bırakıyorum, yemeyeceğim, içmeyeceğim, hiçbir şey yapmayacağım. Bu nokta çok kötü bir nokta. Burada doğru şey şu: ben neyi yanlış yaptım bu yıl? Nelere eksik yaptım? Hangi konuya eksik çalıştım? Nelerde dikkat hataları yaptım? Nerelere hatırlayamadım sınav sırasında? Buna odaklamak. Çünkü sınav çok basitçe, bilimsel açıdan nasıldır biliyor musunuz? Bazı bilgileri alırsınız, beyninize kaydedersiniz. Sonra sınav sırasında hatırlayıp yaparsınız. Kaydet, hatırla, yap. Aslında bizim sınavlarımız daha önce çözdüğümüz soru tiplerini hatırlayıp sınav sırasında yapabilme sınavıdır.